Demiş, ben Samsun 19 Mayıs Üniversitesi İstatistik Bölüm mezunuyum. Bizim bölümü 4 yılda bitiren insanlar biz normal gözle bakmazdık. Ben de 6 yılda bitirdim. O zaman nişanlıydım. Rahmetli kayınpederime yüksek lisans yaparım demiştim. 2 yıl daha okumuştum fazladan. Yani isteyerek mi gittim? İsteyerek gitmemiştim ama şu an kendi mesleğimde yapmıyorum açıkçası gibi. Bazen kelimeleri yeni de gelişmek lazım. Başarıya giden 8 adım. Ne yapıyoruz? Hiçbir zaman vazgeçmiyoruz. Sürekli deniyoruz, sürekli tekrar ediyoruz. Mutlaka başarı gelecektir diyoruz. Evet, bizler özellikle Türk toplumu olarak, Türk insanı hep şuraya odaklanıyoruz. Yani kızımızı verirken, oğlumuza bir şeye bakarken, ne iş yaparsın oğlumuz? Memur ya da işte şurada işletme sahibi. Yani sonuç odaklıyız. Okuyoruz ama neyi okuyoruz? Ne olacaksın diyor. Ya da bir iş yaparsınız, hemen eşiniz, çevrenizdeki insanlar sorar. Ne kadar kazanıyorsun? Eğer bir noktaya geldiyseniz, bir sonuç varsa, bir başarı varsa emin olun eşiniz dahil, en yakınlarınız dahil herkes buraya odaklanacaktır. Bakın ben kendim örnek veriyorum. Sizi tenzih ediyorum. Kendimden örnek veriyorum. Bu kadar dediğim gibi izlediğiniz birçok yere gittim. Çağıracaklar, yine gideceğim. Rabbim bana ömür verdiği müddetçe, sağlık sıhhat verdiği müddetçe. Gittiğinde ne oldu? Ne yaptın? Başın göğe erdi mi falan derler ya. Efendim, sonuca bakar bizim insanımız. En yakınlarınız dahil. Ama ben o ile gitmiş olduğum, gelmiş olduğum noktadaki yaptığım, yaşadığım ne varsa onlar bilmez. Çoğunuz bunu yaşamışsınızdır. Herkes buraya odaklanır. Lütfen sonuç odaklı olmayın, süreç odaklı olun. Evet, buyurun. Kadın dediğin erkeğin hayatında dengeyi sağlar. Güzel, yurdum insanı, güzel bir resim. Evet, Türk işi çözüm. Şimdi beylerin çoğunluğu bu traktörün bu şekilde gideceğini bilir. Efendim şuraya bir takoz takıyorsunuz. Ama resim o kadar güzel ki o tonton teyzem, kemikleri iri olan teyzem sanki bu traktörün öbür tekerini ayağa kaldırıyormuş gibi böyle yakalamış. Güzel bir resim, güzel bir anekdot değil mi? Kadın dediğin erkeğin hayatında dengeyi sağlar. Evet. Kadın dediğin çekici olmalı. Evet, hedeflerinizin farkında mısınız? Varmak istediği noktayı bilmeyenler oraya nasıl varacağını tarif edemezler. Ben varmak istediğim noktayı biliyorum efendim. Ben size Rabbim ömür verirse, sağlık sıhhat verirse 1 yıl sonra, 3 yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra, 20 yıl sonra nerede olacağımı söyleyebilirim. Ha, şimdi bir tane hedef koyarım 5 yıl sonra, olmazsa ötekine giderim. Takılmam oraya. Nasip de değilmiş derim. Ama biz ne yapıyoruz takılıyoruz? Tüh ya, niye olmadı? Değil mi? Genelde böyle yaparız. Ben bu işi niye alamadım? Bu iş niye olmadı? Hayır, takılmayın oraya. Alternatifleriniz olsun. Ama severek yapın. Alternatifiniz olursa severek yaparsanız ve bir de yazarsanız mutlaka geliyor. Karşınıza geliyor arkadaşlar. Evet. Oynatabilir miyiz? Amcamızın. Bir zahmet yani değil mi? Kendi nasıl yani? Para evde kalıyor zaten. Evet, teşekkür ederim beyefendiye. Devam edeyim.
Tamam, oradan herhangi bir şeyle devam ettireceğim. Evet. Efendim, hiçbir şey yaşanmadan yaşatılamaz. Şimdi ben size diyorum ya, konuşarak para kazanıyorum. Konuşmayı seviyorum da ondan. Yani ben bir ürün satmış olsam o ürünü kullanmam lazım değil mi? Pazarlamada birinci kriter. Bir şey satıyorsam onu kullanmış olmam lazım. Acısını, tatlısını, rengini, kokusunu neyse. Yani bir şey yaşamanız lazım. Yaşamadan bir şey yaşatamazsınız kesinlikle. Ya işte bunu alın, bu kalem güzel bir kalem demek var. Efendim bu kalem o kadar güzel ki elinize çok güzel yakışıyor. Harika bir görüntüsü var. Bakın siyah, burası da beyaz, şampiyon Beşiktaş gibi falan. Böyle kendinize böyle renkler katabilirsiniz. Efendim başkası için değil, lütfen kendiniz için bir şeyler yapın. Sağlam bir inancınız olsun. Bakın çok güzel bir dinimiz var. Çok güzel bir dine mensubuz elhamdülillah. Bizim dinimizin ilk emri nedir? Oku. Oku. İkra. Değil mi? Oku. Peki okuyor muyuz? Hayır. Okuyoruz. Hayır. Okumadığımız gibi yazmıyoruz da. Değil mi? Evet, okumuyoruz da yazmıyoruz da. Yani sağlam olsun, her şeyimiz sağlam olsun, güzel olsun. Sonra içimizdeki çocuğu öldürmeyin. Şimdi bazen takılıyorum işte kaç yaşındasınız dediği zaman. Hani ben geceleri saymıyorum, 15 yaşındayım diyorum. İçimdeki çocuk hala yaşıyor. Lütfen öldürmeyin. Çocuklarınızınkini de öldürmeyin. Yapamazsa demesin, çok kötü bir şey. Evet, ben sana inanıyorum ve ben sana güveniyorum. Sen başarılı olacaksın diyorum. Evet. Teşekkür ederim. Ait olmayı sevin. Sevmezseniz yaşayamazsınız. Severek yapın. Sevginizi katın. Neden annelerimizin yemekleri güzeldir? Anne sevgisini katıyor da o yüzden. Yani uzaklarda çoğumuz ailelerimizden uzakta okumuşuzdur. Dışarıda gurbette kalmışızdır. Çok özleriz değil mi? Bir tokatın yaprağını sarmasını bile bat dedim değil mi biraz önce size? Ya batı özlüyoruz yani. Yok ki orada olmadığı için.
Hanımın yanında söyleyebiliyor musun?
Efendim?
Hanımın yanında söyleyebiliyor musun?
Söylüyorum. Diyorum yani anamın yemeği başka, onun yemeği başka. Evet. Efendim farkınız olsun. Hedefinizi daima en yükseğe koyun. Bu sonuçta bir süreçtedir. Bu güzel akşamda, güzel saatte, kırık dökük sözlerimiz, cümlelerimiz olduysa affola. Efendim bir Tokat'ta hemşeriniz, bir kardeşiniz olarak son bir cümle söyleyeceğim. Her sabah uyandığınızda önce kendinize bir merhaba deyin, kendinize gülümseyin. Hayat çok güzel, yaşamak çok güzel. Kendinizi severseniz insanları seviyorsunuz zaten. Ben dünyada önce kendimi seviyorum, ondan sonra eşimi seviyorum ve çocuklarımı seviyorum. Ve bunu da eşim çok iyi biliyor. Efendim sizler de seviliyorsunuz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Şöyle inşallah.
Evet.
Kayboluyor.
Eyvallah.
Hocam bekliyor başında. <laughs> Tamam.
Şu ışıkları biraz bir ışık verin, ışık verin oğlum. Işık verelim.
Yanında mı?
Ben yarın akşam geleceğim.
Ahmet Bey, her şey için çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Selamlar.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Eşinize çok sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar.
Evet. İsim neydi efendim?
Gülperi Coşar. Ücreti sana veriyoruz.
Evet, ben alayım.
Coşmaz mı?
Coşar.
Coşar.
Coş, he, C ile Coşar. Ne kadardı?
20.
Buyurun.
Evet, teşekkür ederim.
Bir de Ahmet Bey, acizane size bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bu Albert Einstein dediniz ya, ben onu Edison olarak biliyorum. Ne demek?
Ne var dedik çok söylenti var zaten. Emin olmadan var zaten.
Onu, ama onu bir daha bir araştırın isterseniz.
Okey, olur olur.
Bir de bu eltisel yolu yeni evli çiftlere uygulayabilirsiniz.
Tamam.
30 sene önceki evlenenler dırdır yapmıyordu.
Şimdi yaşamıyor. Yapmıyor. Yeniler yapıyor.
Her şeyleri şimdi Ahmet Bey de çek. Hep birlikte çekelim arkadaşlar, gelsin. Gizem çeker bizi Yusuf'u.
Muhammed.
Kitabını da şöyle alalım, ben aldım.
Başkanım kelimelerle, yazılarla ortalama bir hafta kulaklarımızı çınlatıyoruz.
Özgeçmiş var mı diye bakıyorum da yok galiba ya.
Şöyle şöyle yarım sayfalar olabilir. Ahmet Bey, bir foto alabilir miyim?